BlackGame kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Beta PUBG Mobile geldi. Şu anda yeniliklerin arasında bir tane şey var arkadaşlar. Gemi haritası var. Godzilla var ve çok fazla şeyler var arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ondan önce size bir şeyler söyleyeceğim. Şu eski videomuzda Coupe RB diye bir araba gelecek demiştik arkadaşlar. O araba geldi arkadaşlar. Şimdi maça girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Godzilla.
Metorem. O Metorem.
Victor Bey konuşuyor yine. Beta olduğu için biraz kasabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çağa girdik arkadaşlar. Şimdi Godzilla'nın rotası görünüyor arkadaşlar. Bakın hareket de ediyor. Yeni araba Coupe RB'nin şu anki ismi Batch 12 diye yazılıyor arkadaşlar. Şurada Godzilla'nın canavarları var. Şu haritada gördüğünüz gibi. Onların ismi de Batch 12. Anladığım kadarıyla o noktalarda bir tane Coupe RB var. Çünkü ben bir tanesine gittim. Birazdan videoda görürüz. O videoda da gittiğim yerde de bir tane Coupe RB buldum. Yani 5-12 yazıyor oyunda. Evet arkadaşlar, Godzilla orada. Arkadaşlar bir de Red Zone gibi minik şey atıyor arkadaşlar. Işın atıyor. Işın sizi öldürüyor. Çok yakındaki kişilere. İnşallah biz yemi olmayız. Arkadaşlar biraz edit yaptım. Biraz kasıyor çünkü şeyden dolayı. Böyle editler gelsin mi arkadaşlar? Yorumlarda söylerseniz sevinirim. Godzilla'nın yanına iniş yaptık arkadaşlar. İçinden geçiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz ürkünç arkadaşlar. Videoda öyle değil ama videoda aman oyunda çok garibinize gidiyor arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel. Ver silahını.
Ver şu lootunu sen kardeşim. Arkadaşlar red zone attı buraya. Red zone attı buraya. Öldük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışın atıyor, öldürüyor sizi. Yeni hale girdim arkadaşlar. Bu sefer şu Godzilla'nın yıktığı binalara atlayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın, beta yeni olduğu için biraz kasıyor. Kayıt programı da açık arkadaşlar. O yüzden kasmalar olabilir. Onu da sizin affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 7 Nisan sabahtan belli editini yapıyorum. Telefondan edit yapmak biraz zor arkadaşlar. O yüzden videoyu geç attım arkadaşlar. Burayı gelip kuyruğuyla yıkıyor arkadaşlar. Asya serverında olduğumuz için şeyi de yüksek arkadaşlar pingi. Avrupa serverı yok. Burayı yıkıyor arkadaşlar. Hemen ardından bir video daha atacağım arkadaşlar. O videoda da beta'da gelen yenilikleri şey yapacağız arkadaşlar. Buradan ayrılalım. Loot'u çok yok arkadaşlar. Sadece UMP bir tane de kask çıktı. Neredesin? Neredesin sen? Boş ver ya arkadaşlar, boş ver. Gidelim biz. Şimdi gel yine ışını atar arkadaşlar. Hiç hoş olmaz. Ben şu Godzilla'nın yolundan çekelim arkadaşlar. Birazdan arabayı almaya da gideriz.
Şu anda bir yeri yıkıyor arkadaşlar. Bizden çok uzakta olmasına rağmen sesi geliyor arkadaşlar. Biz şuradan tüyelim. Ürpermedim değil. Şuraya bakalım ya. Bu arkadaşlar biz buradan çıkıp gidelim. Zaten gerçek oyuncu yok. Ben de oyun oynamaya girmedim zaten, size göstermeye girdim. Bakın orada arkadaşlar. Arkadaşlar şu noktalarda ne olduğunu söyleyeyim hemen. Bu Godzilla'nın canavarları var arkadaşlar. Boss gibi. Onları hiç gitmedim yani gitmedim ama öldürüyorsunuz diye biliyorum. Boss gibi arkadaşlar. Onları öldürünce yüksek ihtimalle bize loot veriyor. Hiç yanlarına gitmedim yani. Ya da onlarla savaşmadım. Garip garip hayvanlar var arkadaşlar. Hayvan değil de yaratık işte. Victor Reis de güzel gidiyor ha. DP28'i seviyor musunuz arkadaşlar siz ya? Çok efsane bir silah bence. Uzak mesafede hiç sekmiyor neredeyse. Sekmemesinden dolayı seviyorum ben bu silahı. Kompansatör alırız. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kayıt programından beta sürümünün daha bugün çıkmış olmasından bir de MS'ten dolayı kasabilir. Sizin affınıza sığınıyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar yine bir yeri yıkıyor. Sesi ürkünç. Çok ürkünç bir sesi var. Yani bu oyunu 5 yaşındaki kardeşlerimiz de oynuyor. 7 yaşındakiler de. Yani niye böyle yaptılar hiç anlamadım. Korku oyunu gibi oldu arkadaşlar. Ping yüzünden alamadım tabii onu. Aklımı aldın aklımı. Sonradan öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ping çok yüksek. Ver abi 10.014'ü. Bakın arkadaşlar. Çok garip de şarjör değiştiriyor. Bu son zamanlar normal PUBG'de de sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Şarjörle alakalı. Şurada motor var, onu alayım geleyim de. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok iyi olur. Yorum da yaparsanız videolarımız daha öne çıkar. Ben de size daha kaliteli şeyler sunabilirim arkadaşlar. Ücretsiz abone olmak ücretsiz, like atmak, yorum atmak çok ücretsiz arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyoruz yani. Biz de burada nihayetinde şey yapıyoruz, video çekiyoruz arkadaşlar. Tamam amatör olsak da yani çekiyor mu? Çekiyoruz arkadaşlar. Bir sus be kardeşim, bir sus be. Bunun benzin az yerine geçelim arkadaşlar.
Yolumuza devam edelim. Şu şeye gidelim arkadaşlar ya. Boss mudur nedir her neyse gidelim. Bu arada uçağın rotası halen gitmedi. Bug'a girdi galiba. Geldik arkadaşlar. Bakın ileride şimdi görürsünüz. Sonradan seslendiriyorum arkadaşlar. Çünkü telefon çok pis kasıyor o zaman. Evet arkadaşlar, Coupe RB burada. Hemen geçelim şu yaratıklar bizi parçalamadan. Bakın arkadaşlar, kemikler falan var. Karşıyı görüyorsunuz. Bir sürü canavar var arkadaşlar. Bu arada aracın sesleri aslan gibi arkadaşlar. Ciddi ciddi aslan gibi. Oyunun en hızlı arabası diyebilirim. Ben bir kere yokuş yukarı 135 yapmıştım. Yokuş aşağı nasıl yapar bilmiyorum. Bak. Korktum arkadaşlar bu sesten yani ben. Benzin su gibi yutuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 2 kişilik. Çok da hızlı. Ya kardeşim bir ses çıkarma be. Sizce de aslan gibi değil mi arkadaşlar sesi? Sanki içinde bir aslan kükrüyormuş gibi. Bakın arkadaşlar, benzin hemen de bitti. Çok az kaldı. Ama motordan çok garip sesler geliyor. Yan yan da gidiyoruz ha.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu anda en son şeyi gösteriyorum. Yani bulabildiklerimin en sonunu gösteriyorum. Bir video daha atacağım. Balonlar var arkadaşlar bu Godzilla'nın yolunun üstünde. Üçer tane. Normal böyle normal balon işte arkadaşlar. Balon da geldi. Onun dışında çok bir şey yok. Yine böyle atlayınca paraşüt açıyor arkadaşlar. Yani böyle. Ama güzel olmuş yani. Bu balon çok efsane olmuş arkadaşlar aslında. Üstüne çıkıp bekleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp yorum yaparsanız çok iyi olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.